Burada gerçek anlamda ben beraber çalıştığım insanlara kanıtlamaya çalışıyorum. Yani bu insanlar ikna olmalı ya. Ben böyle bir insanla çalışıyorum. Çok iyi adam ya. Müthiş adam. Çok zeki adam. Ben bunu yapamazsam o insanları aslında kendileri kanıtlamasını bekleyemem yani. Bu kötü insanların yaptığı örnekleri referans almamak lazım. Çok güzel bir laf var. Papaza kızıp oruç bozulmaz. Biz gün sonunda kendimiz kazanıyoruz ama bunu fark etmiyoruz. Yani biz bir şirkete çok faydalı olunca şey zannediyoruz. Bak işte ben şirkete çok çalıştım. Ben hala maaş alıyorum. Şirket patronu şöyle yaptı. Ne olmasını bekliyorsunuz? Şirket patronu her iyi bir şey yaptığınızda size çıkarıp para mı versin? Ama riske gelince siz onu paylaşmıyorsunuz. Normal bu yani. Bunu beklememek lazım. Yaptığımız başarılardan bu hazzı almak lazım. Ben kendimi geliştirdim. Yeni insanlar tanıdım. İleride bunun bana bir dönüşü olacak ki muhakkak oluyor. Kolay değil. Kolay olsa herkes yapardı. Herkese merhaba. Kolay Değil'e hoş geldiniz. Birazcık ilginç bir konudan bahsedeceğim. Kendini kanıtlama ve takdir edilme kültürü. Şimdi bölümü belki başlığını izleyenler şey demiştir yani bu ne ki falan filan. Biraz aslında sesli düşüneceğim. Yani bunlar böyle çok böyle bilgi ya da eğitici bir video tarzında değil. Biraz kendime düşündüğüm fikirleri aslında kendime şu an telkin ediyorum. Belki faydalı olan veya ilham alan insanlar olabilir. Şimdi şirketlerde şunu görüyoruz. İnsanlar giriyor şirkete veya şirketin bir sahibi var. Birilerine işte şunu yap, bunu yap diyor. Onu bunu yap diyor. İşte insanlardan sürekli maksimum performansı bekliyor. Şeye girmiyorum yani. Maksimum performansı minimum maliyetle falan onlara girmiyorum. O adamın, bir kadının yani vizyonuna göre değişir yani. Hani kimi insanlar vardır hani maksimum bekler ama karşılık olarak ne varsa yani fazla fazla bile vermeye razıdır. Kimisi de işte hakikaten minimuma indirgemeye çalışır bu sürece. Şimdi burada maksimum bekleyen müdürler, patronlar, şirket sahipleri acaba kendileri maksimum veriyor mu ve kendilerini kanıtlıyor mu diye bir konu var. Ben mesela her zaman kendim bir yönetici olarak ya ben kendimi ekibe kanıtlayabiliyor muyum? Yani ekip gerçekten şöyle mi hissediyor? İşte benim yöneticim ya da şirketin sahibi işte Mustafa Bey, Mustafa abi, Mustafa bu şirkete gerçekten layık veya vizyoner bir lider mi? Yani vizyoner liderliğin gerektirdiği şeyleri yapıyor mu? İşine hakim mi? İşte insanları motive ediyor mu? Bir hedefe kilitliyor mu? Kenetliyor mu?
İnsanların dertleriyle dertleniyor mu? Vesaire gibi birçok konu var. Bunlarla ilgili hani kendini kanıtlamaya çalışıyor mu? Mesela ben şahsen bu konuların hepsinde kendimi kanıtlamaya çalışıyorum. Yani örneğin işle ilgili bir konuyla, yani bir konu, yani teknik bir konuysa ya da o konuda dünya üzerindeki tüm literatürü araştırmış, konuya hakim oluyor olmak veya işinde o ülkede veya bulunduğun yerde en iyilerden biri olmak benim için çok ciddi bir hedef yani. Çünkü ben açıkçası yaptığım herhangi bir işte ikinci olmayı hiçbir zaman sevmem yani, istemem de. Kim ister ki bu arada? Bana işte koşuya çıktığında, yani bir maratonda orada burada veya olimpiyatlara katılan ikinci olmak için ikinci olmak isteyen bir sporcu söyleyin yani. Ha, çok kötüdür, ikinciliğe razı olur, o ayrı ama onu ayrı tutuyorum. Burada gerçek anlamda kendini ben beraber çalıştığım insanlara kanıtlamaya çalışıyorum. Yani bu insanlar ikna olmalı ya. Ben böyle bir insanla çalışıyorum ve çok iyi adam ya, müthiş adam, çok zeki adam. Ben bunu yapamazsam o insanları aslında kendileri kanıtlamasını bekleyemem yani. Ve şunu söylüyorum ben her zaman. Hepimiz abi her gün bu şirkete kendimizi kanıtlıyor olmamız lazım. Aslında birbirimize değil sadece, bu şirkete, bu organizasyona sorumluluğumuz gereği kendimizi kanıtlayacak ve etrafta insanların takdir edeceği başarılarla günümüzü, haftalarımızı, aylarımızı ve yıllarımızı geçiriyor olmamız lazım. Yani o gün, o hafta bir şeyler yaptığımızda diğer insanların böyle wow, helal olsun ya, abi müthiş başarı, çok güzel yapmışsın, çok iyi sattın, abi o işi çok iyi bağladın veya müşteriyle ne kadar güzel konuştun, o müşteriyi nasıl hani tam gidiyordu geri döndürdün, ikna ettin vesaire gibi beraber kutlayabileceğimiz, mutluluk paylaşabileceğimiz başarılarla dolu olması lazım. Bunu herkes birbirine takdir ediyor olması lazım. Tabii ki başta yöneticilerin, şirket sahiplerinin ekibini en ufak bile konularda takdir ediyor, helal olsun diyor ve onları gerçekten onure ediyor olması lazım. Ama bununla birlikte unutmayın ki şirket sahipleri de aslında çoğu zaman ekipleri tarafından takdir edilmekten mutluluk duyar, onure olur. Yani şey zannetmeyin ya, şirket sahibi diye işte hiç ona biri ya işte Mustafa Bey müthiş yaptınız vallahi helal olsun dediğinde hani şey zannetmeyin yani, o sallamıyor zannetmeyin. Biri bana gerçekten hani içeriden kulağıma gelsin gelmesin şey dediği zaman ya işte Mustafa abi de çok zeki çocuk ya, çok zeki adam yani. Şöyle dediği zaman işte şu işi nasıl bağladı anlayamıyorum ya. Ya da bir ortağın olabilir bu. İnanın inanılmaz bir haz veriyor bana. İnanılmaz bir gaz veriyor yani, motivasyon veriyor. Yani fark etmiyor şirket sizin, benim, onun bunun yani. Bunu herkes karşılıklı yapmalı, daha çok takdir etmeli. Tabii şöyle yanlış bir anlayış var. Yani ve maalesef özellikle tecrübesiz insanlarda bu oluyor. Hani takdir ettiğin zaman müşteri nereden çıktı yani? Ekip üyen gerçek manada, dikkatimi dağıttılar. Gerçek manada ekip üyeleri takdir ettiğiniz zaman fazla veya erken böyle şaşabiliyorlar gerçekten. Yani bir havaya girebiliyorlar. Ben açıkçası bundan çok korkmuyorum. Hoşuma gitmeyen bir durum olabiliyor ama ben peşin peşin güvenmeyi, takdir etmeyi tercih ediyorum. Çünkü doğru insana denk geldiyseniz onun motivasyonu için de daha değerli. Yani şöyle yapmak hiç samimi bir şey değil. Ya çok başarılı birini görüyorsunuz daha ilk haftalarında, aylarında. Ya sırf işte havaya girer diye ona bilerek böyle takdir etmemek veya işte böyle belirli bir mesafede yine davranıyor olmak hoş bir şey değil. Yani bu kötü insanların yaptığı örnekleri referans almamak lazım. Çok güzel bir laf var. Yani papaza kızıp oruç bozulmaz. O papaz yani. Hani sen oruca devam et yani. O anlamda çok güzel bir laf bu. Konuyu bağlamak gerekirse bu kişisel olarak, bu arada patronumuz ister bunu yapsın yani. O kendini kanıtlamaya çalışsın, çalışmasın. İsterse de bir şekilde şirket çok başarılı olsun. Patronumuz lüks arabalarda, nargile kafelerde takılsın yani. Hiçbir zaman bize kendini kanıtlamasın. Bizim şirketlerimize olan ana sorumluluğumuz gerçekten şirkete kendimizi kanıtlamak her gün. Takdir edilecek şeyler yapmak. Yani bize bir görev verildi, her gün yapıyorum, bir daha yapıyorum, bir daha yapıyorum. Ha güzel, işte satış da yapıyorum değil. Gerçekten fark yaratacak başarılara koşmak. Bu arada aslında şirkete yaptığımız fayda gibi gözükse de bireysel olarak hem daha çok şey öğreniyoruz, çok ciddi bir network yapıyoruz. Çok güzel bir laf var yani your network is your net worth diye. Yani sizin çevreniz sizin gerçek zenginliğinizdir yani hesabınızdaki para değil. Biz gün sonunda kendimiz kazanıyoruz ama bunu fark etmiyoruz. Yani biz bir şirkete çok faydalı olunca şey zannediyoruz. Bak işte ben şirkete çok çalıştım, ben hala maaş alıyorum, şirket patronu şöyle yaptı. Ne olmasını bekliyorsunuz ki yani? Hani şirket patronu her iyi bir şey yaptığınızda size çıkarıp para mı versin yani? Hani ama riske gelince siz onu paylaşmıyorsunuz. Yani o yüzden normal bu yani. Bunu beklememek lazım. Yaptığımız başarılardan bu hazzı almak lazım. Ben kendimi geliştirdim. Bir sürü şey öğrendim. Yeni insanlar tanıdım ve ileride bunun bana bir dönüşü olacak ki muhakkak oluyor. Böyle bakabilirsek zaten işin rengi değişir. Yoksa hep aynı şeyleri yaparak böyle sırf aynı şeyleri yapıyorsun diye, doğru yapıyorsun diye böyle ben çok başarılıyım, şöyleyim böyleyim triplerine girmemek lazım. <coughs> Lütfen izleyen olursa alınmasın ama çok büyük kurumsal firmalardaki ben Coca-Cola örneğini vermek isterim. Yani bugün Coca-Cola'nın plasiyeri yani sokakta dolaşan satışçısı veya pazarlama departmanı veya satış müdürü elbet bir şey başardığında başarıyordur. Ama Coca-Cola'sın abi sen.
Başaracak gerçekten kişi mesela belki Türkiye için Pepsi'dir yani. Pepsi Coca-Cola'yı geçerse başarıdır ama Coca-Cola'nın ekibi ben zaten Coca-Cola'yı çok sattım derse abi Coca-Cola zaten o satacak yani, anlatabiliyor muyum? Onu çok büyütmemek lazım hikayeyi. Bu arada işin içinde muhakkak ayrı özel detaylar vardır yani burada ben tüm ekibi genellemiyorum ama yani fark yaratanlar, orada işte ufak bir optimizasyon yaparak şirkete milyonlarca lira tasarruf ettirenler vesaire muhakkak vardır. Ama gerçekten önemli başarıları takdir etmek, kutlamak ve kanıtlama vesilesi olarak almak lazım. Lütfen görüşlerinizi paylaşın. Yorumlar çok faydalı oluyor. Hem çekeceğimiz konularda hem de biz de sizden çok şey öğreniyoruz. Tekrar hatırlatıyorum, biz kolay değil de amacımız insanlara şöyle yap böyle yapmak değil demek değil. Aklımızdaki fikirleri sesli kendimize hatırlatmak, sesli bir şekilde tekrar söylemek, düşünmek ve diğer insanların da bununla ilgili neler düşündüğünü anlayarak belki de kendi düşüncemizin doğruluğunu teyit etmek. Yani hani hakikaten doğru bir şey mi yapıyoruz? Bir fikir atarız biz ortaya. İnsanların hepsi der ki ya saçmalıyorsun. Biz de kendimizi sorgularız yani. Hani bu amaç burada istişare, hani beraber bir şey yapıyor olmak. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki Kolay Değil bölümünde görüşmek üzere.
Kolay olsa herkes yapardı.